Kardeşimle aynı şunun altındakini aldım. Aynı aynı boyama aynı boyamaları boyama challenge yapacağız.
Aynı boyamalar. Boyamaları iyi.
Şu balıkları seçtik aynı boyamak için. Şöyle böyle aynı balıklar var burada. Onları boyayacağız.
Çünkü aynı boyamalar.
Ama arkadaşlar dört renk değil bugün. İstediğimiz rengi boyayacağız. Sadece aynı olacak.
Gel başlıyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Turuncudan başlayalım.
Boyaları da görün. Ben şimdi arkadaşlar şu mum boyalar da var. Ben bir tane balığımı yeşil boyayacağım. Yalnız dünkü gibi tamamımız gözükmüyor ya. Şu boyayı boyayı ne yapacağız biz? Ya altındakileri al dedim iki.
Ya, ı, ı.
Dur ablacığım ama. Bunlar şey.
Hayır arkadaşlar.
Heh, böyle daha iyi. Kötü boyayabilirsin. Şöyle biraz büyük açı alayım. Öyle daha iyi gözüküyoruz belki. Şöyle. Hı? Şimdi güzel gözüküyoruz işte. Şu pastel boyaları arkadaşlar. Şöyle de koy. Ama böyle koyarsak gözükmüyor. Şöyle biraz itelim, itelim, itelim. Öf. Bu ne dağınık böyle. Melike'nin önüne çekelim biraz. Ki gözüküyorsunuz. Gel biraz. Arkadaşlar şimdi ben yeşil boyayacağım demiştim.
Ben en büyük balığımı turuncu boyayacağım.
Ben yeşil boyayacağım arkadaşlar.
En güzel benimki olacak.
Hayır, benimki olacak.
Ablamınkine yorum yapın, benimkine like atın. Beni beğenenler like atsın. Benimkini beğenenler like atsın. Abla, ablayı, abla, ablanınkini beğenenler de yorumlara A yazsın. A.
İsterseniz like de atabilirsiniz benim için.
O zaman anlamayız ablamız ne kadar daha çok puan geldi.
Şöyle gelirsen yalnız.
<laughs> Puanımız gelirse.
Tam gözükeceğiz. Şöyle gelirsen. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi boyuyoruz sizinle.
Abla bir daha sen tekrar tekrarla benim dediğimi.
<clears throat> Ya Melike ya boş ver. Atsın işte like, ne var?
Ama like atsalar kime daha çok geldiğini anlayamayız.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar sizi e, video beğenirseniz like atın. Yorumlarda kimi kiminki daha güzel onu yazın.
Evet.
Mine bunu sen de dahilsin bak. Videomu izle, yaz yorumlara. Açarım ben. Orada kardeşim yorumlar yok kapalı dedi ama ya yorumlar yoksa nasıl benim benimkinin güzel olduğunu yazsınlar. Ben aç. Aa, arkadaşlar boyayı kırdım. Boyayı kırdım. Bir parçasını bırakıyorum, bir parçasıyla boyuyorum.
Arkadaşlar boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz bakalım. Şöyle dersime de benim bugünkü benimki geç. Kardeşiminki gibi buçuk dakika kaldı.
Ablamı uyandırdım gelip.
Aynen hortlak gibi uyandım ya. Öyle bir uyandırdık arkadaşlar, korktum. Kardeşimin can dersi kaçtı ya da yani korktum işte bir türlü. Kardeşim senin onun can dersi kaçtı diye korktum. Ama kaçmamış o. Onu Gülşah uyandırmış. Ben giderlerken gördüm gibi oldum. Ama yani bilmiyorum. Alarm çaldı dokuzdu. Birazcık daha bekleyeyim. Kardeşim hemen dokuzda uyandırmam, dokuz yılda başlıyor dedim. Sonra duymuşum arkadaşlar, yani alarm kurmadan kafamı koymuşum uyumuşum. Alarm dokuz otuz beşe mi dokuz kırka mı kursam diye kararsız kaldım orada. O yüzden de kararsız kaldığım için uyumuşum. Düşünürken.
En güzel benimki olacak. O zaman arkadaşlar bana like atın. Bana, bana like atın.
Hayır like atmasa ikimize.
Ablama da abone olun.
Hayır ikimize de like, ikimize de arkadaşlar abone olursanız benimkinin güzel olduğunu anlayacağım. O yüzden izleyip geçip on sekiz görüntüleme diyor, hiçbir like yok. Kardeşim güzel ki ben biz kararımızı değiştirdik. Kardeşim ki güzelse like atın, benimki güzelse abone olun lütfen.
Dördü sayılmıyor çünkü daha yeni atacaklar. Değil mi arkadaşlar yani? Güzel güzel boyuyorum.
Kendime abone olabilseydim tabii ki kendime abone atardım yani. Ama Melike kendikine like atabilecek. Çünkü onun YouTube kanalı, aslında onun YouTube kanalı olsa da olmasa da like atabiliyor. Neyse bakalım, Melike benimkinin güzel olduğunu düşünüp abone olabilir. Zaten o bana abone. Ama tabii onlar sayılmıyor. Benimkini beğenirse o yüzden Melike burada söyleyecek.
Arkadaşlar.
İkimizinki de güzel olacağını düşünüyorum ben ama biz yine de yani böyle bir
En sevdiğinizi soruyoruz. En.
aynen en sevdiğimiz.
İkimiz de güzel olur ama en sevdiğiniz.
Aynen en güzel olan. Sanki şu anda Melike güzel gidiyor gibi. Arkadaşlar iki dakika durun, ben bir video çekelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz sonra.
Evet, onda çekmişler.
Tamam. Onda çektilerse sen nasıl izliyorsun? Ha çektilerse sonra izliyorsun, tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar Rukiye ablanın YouTube kanalına dünkü videomuzu açıklamıştık.
Onda çekmişler arkadaşlar.
İzlemek istersiniz diye arkadaşlar. Neden birazcık da sessiz olun da boyayalım arkadaşlar.
Aa, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bugün de ben sustum, iki üç sürekli konuştum. Yani bir sessiz olalım. Boyayalım azıcık. Gel birazcık sen de yakın böyle şunu çekebileceğiz. <laughs>
Biz boyayıp biraz boyayıp gelelim. Mum boyalar var.
Evet siz de boyayacağız.
Ya çok çektin ya. Göre boyayamıyorum.
Heh, tamam tamam oldu. Arkadaşlar görsün de yaptım ama bu kadar yakınlık yeter zaten. Birazcık iterim sandalyemi istersen. Benim sandalyemi de çekelim. Hı. Evet arkadaşlar boyuyoruz. Siz görün diye boyuyoruz işte. Evet şimdi ben kolumu uzanıp iki dakika göremeyebilirsiniz. Çünkü kolumu uzatıp renk alacağım. Şöyle mor olsun şu büyük kuyruğu da.
Mor balık olmaz.
Olur, her renk balık olur bir kere.
Yani, ama çoğunlukla mavi olur. Çünkü mavi balık yiyoruz.
Mavi değil ki balıklar gri oluyor. Ama arkadaşlar biz renkli balık yapmak istiyoruz. Çünkü buradakilerin hiçbiri renkli hamsi falan değil. Bunlar hepsi renkli balık. O yüzden renkli boyuyoruz.
Ha, ben baloncuklarını boyadım.
Bak şimdi kardeşimin kuyruğunu görüyorsunuz ama benim kuyruğumu göremiyorsunuz. O yüzden birazcık daha açacağım.
Arkadaşlar.
Böyle iyi. Tam da Melike'nin bebeği tutacak oldu. Yani hiçbir yer bu kadar iyi tutamıyor. Yeri gösterecek kadar. Artık Meli Melike'nin tutacağı bizim... Benim tuta benimki de tutacak olabilir ama elinde bir şey olduğu için tutamıyor tam. Kardeşimin elindekini kırdı. Evet.
Ama o da artık telefon tutacağı oldu.
Aynen. Benim kuyruğumu görün diye arkadaşlar birazcık daha açacağım.
Arkadaşlar.
Birazcık tut telefonunu. Yok arkadaşlar yine aynı şey oldu. Heh. Hı. Ne güzel oldu. Şimdi şu küçük balığımı boyuyorum ben pembe. Ben her tarafını pembe boyayacağım. Allah balığım. Benim çünkü bir aslında detayları var ama ben hepsinin pembe balık olmasını istediğim için detaylara şey yap. Evet arkadaşlar bu arada Min Minenur arkadaşımızın kanalına abone olmayı unutmayın. Minenur yazarsanız çıkıyor ama bazı şey, bazen çıkmayabilir. O yüzden Minenur Bayazit ama. Bayezid değil arkadaşlar. Bayezid. Bayazit. Öyle yazarsanız çıkıyor.
Ha.
Hmm, şimdi ben altın sarısıyla boyayacağım bir tane balığımı arkadaşlar.
Yaptım. Oldu kaldı. Ben de açık yeşili boyadım.
Şöyle. Buralara şarkı arkadaşlar ya keşke video başlamadan önce şarkı açsaydım. Şarkı şarkıyı durdururdum, konuşurduk. Durdurmazdım, şarkı çalardı arkadaşlar. Bir dakika boyama challenge'ı şarkılı yapacağım ki şey olsun. Eğlenin biraz.
Olmuş.
Biz onlara boyayacağız işte. Kaç dakika olursa olsun. Bununki de yirmi üç dakika olmuştu yani. Bize ne? Bize ne? Altı sarısını yanlış yere bırakmıştım. Altı sarısını çeksene bir yerine. Aslında hepsi karıştı ya. Boş ver, dursun dursun.
Evet. Evet, güzel olmuş.
Aa, arkadaşlar yine düştünüz dünkü gibi. Ayarlayayım derken.
Biz biraz sakar olduk.
Hı, evet arkadaşlar böyle iyi. Evet arkadaşlar, gözünü boyayacağım ben şimdi. Üf, ya dersime hiç girmek istemiyorum yediye kadar ya. Üf.
Dün de benimki yediye kadardı. Ay altıya kadardı.
altıya kadar seninki. Evet arkadaşlar, benim bir tane balığım böyle oldu. O biraz güzel olmadı gibi geldi. O yüzden ben bir tane balığımı da altı sırasını boyayacağım. Ya da onu da mora boyayayım arkadaşlar. Mor ve altı sırasını boyayacağım. O yüzden mor, yani altı sırası ve morumu aldım.
Ben ağzını ses yapacaktım.
Ya boya şimdi. Çok komik, öyle deyip kaçıyor. Arkadaşlar yine bugün çok komik bir video gelmiş, izleyin.
Ben izledim. Çok güzel.
Kardeşim izlemiş. O da çok komik yani.
Arkadaşlar ya her şey karıştı burada.
Nine hayal kur diyor, sonra kaçıyor. Rukiye abla.
Evet. Ne
Evet, kısaca anlatalım mı? Gerisini merak edin. Merak etme tasarım.
Hmm. Nem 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 nem.
Arkadaşlar ben bunun kafasını da yeşile boyayacağım. Ama şu yeşile boyayacağım. Abi çekin.
Sen rengi hiç kullanmamışım.
Yeşil çekin.
Böyle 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 biz koyu.
Arkadaşlar telefon yamuk duruyor, bir dakika. Ha, şuraya kal. Şöyle indir şuradan. Ha.
Gidip bir kaçıyor Rukiye ya. Yine bir türlü bir şeyler. Neyse. Hmm. Şimdiki ben balığımı arkadaşlar turuncu rengi boyayacağım. Şöyle. En komik videosu bu olabilir yani. Sürekli bir şey deyip kaçıyor yani. Rukiye ablanın en komik, yani Lina'nın en komik videosu bu olabilir. Hızlı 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 salıncaktan ya nasıl indi Lina, anlamadım.
Bitirdim. Son küçücük bir yerim kaldı.
Benim daha var yerim. Balığımın kuyrukları, kanatları kaldı.
Bitti. Ben bitirdim.
Arkadaşlar Melike daha gösterme. Ben onunla beraber göstereceğim.
Benimki çok kötü oldu.
Ne? Benimki mi?
Hı hı.
Bence çok güzel oldu.
Bak benim küçük balığı nasıl boyamışım detaylara dikkat edersen sen biraz pembe vermiş.
Ben ona pembe istedim.
Babam şimdi çok çok döndürecek ve en son çok kötü, çok komik sallanacak.
Tamam ses ol.
Bak ne kadar çevirecek. Şunu çevirenleri havaya.
Bir sus tamam Melike ya. Ben kendim görmek istiyorum.
Bak bak.
Oh.
on dört dakikalık oldu.
Bekle. Evet arkadaşlar boyamamız bitti ve gösteriyoruz. Bir, iki, üç. Beklenen an.
Kiminkini beğendiniz?
Şöyle seninkini arkasına saklayayım şunu.
Bu benimki.
Bu kardeşiminki, bu benimki arkadaşlar. Hangimizinki daha güzel? Yorumlara yaz, yazmayı, benimki güzelse abone olmayı, kardeşiminki güzelse like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Biraz internet dersime gireceğim. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benimki güzelse abone olacaktınız. Kardeşiminki güzelse like. Hepinizi seviyorum. Instagram hesabımı söylemiştim. Açelya Ateşalp. TikTok hesabım Ampir Açelya bir. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Dur.
Hepinizi.
Dur.
Görüşürüz. Kafanız karışmasın diye bırakmadan önce şöyle adlarımızı yazdık. Evet arkadaşlar, hangisi benimki güzelse abone olun ve karşım güzelse like atın. Yine de siz kanalımıza abone olun. Daha değişik şeyler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela Mine, sen de daha değişik fikirler bekliyorsan yoruma yazmayı unutma. Seni seviyorum kankam ve arkadaşlarım. Görüşürüz, kardeşimi seviyorum.